Doğru yeteneği bulmakta zorlanıyor musunuz? Human Capital olarak orta ve üst düzey yönetici seçiminde hızlı, etkili ve profesyonel çözümler sunmak için yanınızdayız. iki bin beş yılından bu yana Türkiye genelinde yönetici rollerinde işe alım ve yetenek kazanımı alanında hizmet veriyoruz. Bugüne kadar elli binden fazla profesyoneli değerlendirerek kritik pozisyonları başarıyla doldurduk. Psikolog danışmanlarımız rehberliğinde yetkinlik bazlı mülakatlarla üretim, mühendislik, lojistik ve bilişim gibi birçok sektörde fark yaratıyoruz. Zorlu pozisyonlar mı? Bizim işimiz. Sadece doğru yetenekleri bulmakla kalmıyor, aynı zamanda şirket kültürünüze en uygun adayları kazandırıyoruz. yüzde doksan beş başarı oranımızla açık pozisyonlarınızı dört hafta gibi kısa bir sürede kapatıyoruz. Şirketiniz için en iyi yetenekleri bulmak istiyorsanız Human Capital her zaman yanınızda. Gelin bu eşsiz deneyimi birlikte yaşayalım.